Bu pandeminin peşinden Ukrayna, Rusya savaşı, bir anda dengeler değişti. Nasıl olacak? Bu ekonomik krize nasıl böyle geldik? Tarihte de örnekleri var. Onu biraz da bahsedin. Ondan sonra siyasal gelişmelerini yavaş yavaş Sahra Bey'le ve sizle beraber konuşalım. Buyurun.
Evet, sizin de vurguladığınız gibi gerçekten özellikle pandemi 2020 yılında, 19 yılın sonu 20 yılın başında başladı.
Bülent Bey.
Yaklaşık 3 yıldır bir kriz sürecindeyiz. Pandemi tabii üretimi durdurdu. Yani üretimin durmasından, tüketimin azalmasından kaynaklanan bir kriz vardı.
Tamam.
Aslında her şey yolunda gitseydi normalde bugün bir kriz olmaması gerekiyordu dünyada. Fakat Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesiyle birlikte biliyorsunuz <clears throat> enerji fiyatlarında bir patlama oldu. Bu enerji fiyatları da hemen hemen üretim kalemlerin hepsine yansıdı. Onlar da fiyatlara yansıdı. İşte yani gördüğümüz gibi Avrupa'da normalde 1980'den beri hiç çift haneli enflasyon rakamları görmemişken bugün Amerika'sında, Avrupa'sında, Almanya'sında, Fransa'sında çift haneli enflasyon rakamları yaşıyoruz. Bunun da bütün bu problemlerin içinde bir de Ukrayna Savaşı'nın getirdiği, sizin de vurguladığınız gibi bir siyasal çatışma süreci diyelim başladı. Bu da dünyada 1990'lardan sonra başlayan bu globalleşme sürecini ve bu globalleşme sürecinden sadece Batı devletler değil, aynı zamanda Çin gibi, Tayvan gibi, Kore gibi Asya devletleri de bundan faydalandılar. Dolayısıyla ve bunlar aynı zamanda da Avrupa ve Amerika'ya rakip oldular, özellikle Çin. Bu pandemi, bu rekabet sistemi, Rusya'nın müdahalesi, yani bunlar sadece bunların dışında görünmeyen birkaç neden daha var. Dolayısıyla şu an çok kaotik bir ortamdayız. Kimse geleceği öngöremiyor. Yapılan, öngörülen özellikle ekonomistler arasında öngörü yapmak çok böyle sevilen bir şeydir. Yapılan öngörülen hiçbiri çıkmadı son birkaç yıldır. Yani herkes bundan bir yıl öncesine kadar IMF'inden tutun Dünya Bankası'na kadar, Avrupa'daki bütün önemli ekonomik araştırma kurumlarına kadar, ya bizim Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı'na kadar, Lagarde'a kadar, ya Avrupa'da enflasyon sorunu olmayacak, yoktur, böyle bir şey olmayacak derken geçen yıl %2-2,5'larda olan enflasyon bu sene Avrupa ortalaması %10'u geçmiş durumda işte.